Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Ata Yayınları'nın sizler için hazırlamış olduğu Fasikül Matematik kitabının beşinci ünitesinde yer alan Geometride Temel Kavramlar konusunu işliyoruz. Evet, temel kavramlar dediğimiz zaman öncelikle ilk aklımıza gelen arkadaşlar tabii ki düzlem. Şimdi bunun e, bakın burada bir görselimiz var. Bu görselimizde baktığımızda masanın şurada bir yüzü, burada bir yüzü, sonra üst olarak hani bizim genelde masayı kullanırken gördüğümüz yüzü, daha sonra yer var görüyorsunuz veya işte duvarlar var. Evet, bunların hepsi arkadaşlar birer yüz değil mi? Evet, işte bu duvarın, pencerenin, dolabın, aynanın, e, tablonun, zeminin ve halının yüzeylerinde girinti ve çıkıntı olmadığı için birer düzlem modelleridir. Yani biz bunların hepsini arkadaşlar bir düzlem diyoruz. Şimdi düzlem böyle olduktan sonra hemen geldik arkadaşlar ikinci e, terimimize. Bu nedir? Açının açı. Öncelikle hemen açı nedir? Onu isterseniz e, bir hatırlatalım. Açı dediğimizde arkadaşlar hatırlayalım. İki tane ışınımız var. Bu ışınlar, ışın neydi? Bir başlangıç yeri belli ama bitiş yeri belli olmayandı değil mi? Evet, işte e, iki tane aynı yerden, aynı noktadan farklı yönlere giden ışınların arkadaşlar arasında oluşan açıklık. Burada bakın gösteriyor değil mi? Burada bir ışın var, burada bir ışın var. İkisinin arasında bir işte açı oluşmuş. Açıklık oluşmuş. Buna biz açı diyoruz arkadaşlar. İşte saatin mesela akrep ve yelkovanın arasındaki açıklık veya işte makasın arasındaki iki ucu arasındaki arkadaşlar açıklık veya işte salıngaçlarda yine aynı şekilde bakın burada bir açıklık var, burada bir açıklık var. Gördüğümüz gibi bunların hepsi arkadaşlar nedir? Açıdır. Peki bu açıları biz nasıl ifade ederiz? Yani adları var mıdır bu açıların? Evet, tabii ki vardır. Nedir peki? Hemen bakıyorum, bakalım arkadaşlar. Bakın işte ışınlar, ışınlar bir araya geliyor. Gördüğümüz gibi iki tane ışın bir araya geldi. Ne oldu? Açı oluştu. Burada iki köşede iki ışının da uç noktası bakın şurası O'da birleşti değil mi? İşte biz buna ne diyoruz? İşte O A ışını ya da O B ışını demiyoruz. Ne diyoruz artık? A O B ışını, şey açısı e, şuranın arkadaşlar ismi olmuş oluyor. Tek olarak ifade edecek olursak da O açısı diye ifade ediyoruz. Veya işte A O B açısı şekliyle ifade edebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi söylerken özellikle dikkat etmemiz gereken bir şey var. Nedir o arkadaşlar? Köşe dediğimiz, yani iki ışının da bir araya gelerek oluşturmuş olduğu köşe arkadaşlar Köşe e, ortada olması gerekiyor. Eğer ki biz üç harf ile söyleyecek isek. Burada arkadaşlar ortada olması gerekiyor. Tek harf ile söyleyeceksek zaten diğer kenarların isimlerini değil de direkt olarak bu işte köşenin ismini söylüyoruz. O açının adı olmuş oluyor. Açının sembolü arkadaşlar şapka. Bunu unutmayalım. Evet, mesela bu C açısı şeklinde okunuyor. Bu A açısı gibi. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi bakın örnekler var, konu testleri var. Konuyu daha güzel anlayabilmemiz için bunlar önemli. Peki açıları oluşturduk, isimlerini verdik. Bunları ölçerken nasıl yapacağız? Bir standart olmayan ölçüler var, bir de standart ölçüler var. Şimdi standart olmayan ölçüler dediğimiz zaman arkadaşlar biz elimize bir kare kağıt aldığımızda bunu biz öncelikle katlıyoruz. İster bire, ister ikiye, ister üçe, ne kadar ayrıntılı, hani ne kadar e, böyle daha çok açı ölçmek istiyor isek arkadaşlar o kadar çok katlayabiliriz. Sonra ne yaparız? Ucu işte yuvarlak olsun diye ucunu da güzelce yuvarlaklaştırıp açtığımızda şurada bakın her arkadaşlar e, dilim var. Pizza dilimleri gibi. İşte bunların hepsi arkadaşlar birer birim oluyor. Açı ölçer yapmış olduk biz. Açı ölçeri, açı ölçerin arkadaşlar şurasını köşeye koyduğumuzda kaç tane e, birimi kaplıyorsa açı, ona göre açıyı ölçmüş oluyoruz. Bakın e, burada değişik açılar ya da değişik dilimli açı ölçerlerimiz var. Yine elle yapılmış. Bunları arkadaşlar görmüş oluyoruz. Kimisi şurada gördüğümüz gibi daha az dilimli, kimisi de daha çok dilimli, yani daha ayrıntılı ölçebileceğimiz şekilde hazırlanmış. Peki bir tane örnek. Bakın burada arkadaşlar priz, prizma var. Bu prizmayı biz ölçmek istiyoruz. Evet, tam köşe noktasına evet açı ölçerimizin göbeğini, şu orta noktasını koyduk. Sonra ölçüyoruz bakalım. Bu nasıl? Dilimler farklı farklı değil mi üçünde de? Üçünde de dilimler farklı farklı. Bu kocaman dilimli, bu biraz daha küçük, bu tam ayrıntılı ölçmek için daha fazla dilimli. Evet, biz bunu ölçtüğümüzde arkadaşlar ne deriz biz buna? İşte bir bile olmamış. Yani bir dilim bile olmamış. Buraya baktığımızda bir dilimi geçmiş ama iki dilim olmamış. Buraya buraya baktığımızda işte iki dilim tamam, üçüncü dilim olmak üzere neredeyse. Bakın farklı farklı sonuçlar çıkıyor. Bu bir bile olmamış. Bu işte iki tane olmak üzere. Bu ise üç olmak üzere gibi. Aynı açıyı ölçüyoruz ama farklı şeyler buluyoruz değil mi? Peki burada bakın sorular var. Ne diyor? Açı ölçerin dilimleri aynı büyüklükte mi? Hayır. Peki açı ölçerin dilimleri e, aynı değil ise açı ölçerin dilim sayıları aynı mı? Hayır. O da yine aynı şekilde hayır.
Peki öğrencilerin açı ölçerleriyle yaptığı ölçümler farklı mı? Tabii ki bu bir, bu bir bile değil. İşte bu biri geçmiş, ikiye gelmiş, bu üçe gelmiş dedik ya. Evet, farklı farklı çıkıyor sonuçları. Peki neden farklı? Çünkü dilimleri farklı değil mi? Açı ölçerimiz farklı. Bunun için işte biz standart açı ölçme şeyleri kullanmamız gerekiyor. Nedir peki onlar? Standart açı ölçmek için arkadaşlar öncelikle bizim derece nedir onu bilmemiz lazım. Derece arkadaşlar açı ölçme birimidir ve küçük e, yuvarlak ile gösteriyoruz. Ya da küçük sıfır mı diyelim, küçük o mu diyelim. İstediğiniz şekilde söyleyebilirsiniz. Ama sayının üst tarafına yazıyor. Okunurken arkadaşlar bakın nasıl okuyoruz. A açısının, şapka açı demekti unutmayalım. M de burada ölçü oluyor arkadaşlar. A açısının ölçüsü doksan derece. B açısının ölçüsü kırk beş derece. Z açısının ölçüsü yüz on derece diye okuyoruz. Peki okumayı da öğrenmiş olduk. Şimdi geldik arkadaşlar hangi standart ölçme araçlarımız var? Birincisi gönye. Gönye dediğimizde hemen bakın burada üçgenler geliyor aklımıza. Evet. Peki bütün açıları ölçebiliyor muyuz gönye, gönye ile? Hayır arkadaşlar. Gönyenin uç nokta uç köşeleri var ya, onlar işte açıların e, ölçüleri olmuş oluyor. Kaç derece ise o açıyı ölçebiliyorsun. Daha farklı bir açı ölçemiyorsun. Yani doksan, otuz, altmış ve kırk beş derecelik açıları biz gönye ile ölçebiliriz. Ama bizim çok fazla e, açı e, ölçmemiz lazım. O zaman yapmamız gereken ne? Tabii ki hemen açı ölçer kullanmak. Yani iletki kullanmak. Onu nasıl kullanıyoruz? İşte böyle arkadaşlar. Bakın bir cetveli var, sonra üstünde bir şapka. Ölçmek istediğimiz açıyı ölçerken ne yapıyoruz? Birinci adımımız arkadaşlar, birinci adımımız e, açının köşesine hemen e, açı ölçerimizin tam ortasına getiriyoruz. Sonra sağ taraftaki bakın e, sağ taraftaki sıfırla sıfırın üzerine diğer köşeyi, kenarı getiriyoruz. Yani K M kenarını, açının K M kenarını sıfırın üzerine getiriyoruz. Şurada olduğu gibi. Ondan sonra da arkadaşlar diğer diğer kenar kaç hangi sayıyı gösteriyorsa o bu açının ölçüsü olmuş oluyor. Bakın sıfırın üzerine getirdik. Tam köşeyi koyduk buraya. Sonra da arkadaşlar baktık K L ışını bize hangi sayıyı gösteriyor? yetmişi gösteriyor. Evet, yetmiş derece. Gördüğümüz gibi arkadaşlar. Evet. Şimdi devam edelim. Bakalım.
Açıların acaba kendi içlerinde çeşitleri var mı? Tabii ki var. Peki nedir onlar? Hemen bakalım. Eğer ki açı doksan derece ise biz buna dik açı diyoruz. doksan derece. Tam köşe yani. Hani köşe oldun deniyor ya. İşte onun gibi köşe olduysa bu arkadaşlar e, tam dik açı demektir. Yönü fark etmez. İstediği yönde olsun. İster o tarafta, ister sağda, ister solda, ister aşağıda, ister yukarıda doksan derece olmasını değiştirmiyor. Devam edelim arkadaşlar. Peki doksandan küçük olursa biz bunlara dar diyoruz. Bakın dik açı şöyleydi, unutmayalım. Bunların bu nasıl? Daha küçük. Küçük olduğu için ne diyoruz? Dar açı diyoruz. Yani sıfır ile doksan arası, yani seksen dokuza kadar, sıfırdan seksen dokuza kadar olan açılara biz dar açı diyoruz. Bir diğeri de arkadaşlar geniş açı. Yani doksan derece bakın şöyleydi, unutmayalım. Bu tarafında olursa ne diyorduk biz bunlara? doksandan küçük olduğu için dar diyorduk. Peki bu tarafına ne diyeceğiz? doksandan büyük olduğu için ona da biz geniş açı diyoruz. doksan bir ile yüz yetmiş dokuz derece arasına arkadaşlar biz işte geniş açı diyoruz. Peki devam edelim. Acaba düz olduğunda, bakın şurada olduğu gibi arkadaşlar düz bir ok gördünüz mü? Evet, işte buradaki açıyan, açıyı ne yapacağız? Yani şöyle bir arkadaşlar sayı doğrumuz var. Burada sıfır. İşte açı ölçerimizi getirdik. Tam köşeye koyduk. Sonra bu taraftaki kenarı işte sıfıra getirdik. Açı ölçerimizin kenarını buraya getirdik. Açı ölçerimiz buraya ölçtü. Burası ne gelir arkadaşlar? yüz seksen. İşte buradaki açının ölçüsü yüz seksendir. Buna da biz doğru açı diyoruz arkadaşlar. Evet, açıları ölçmeyi de öğrenmiş olduk. Peki açıları ölçüyoruz. Acaba nasıl çiziyoruz? Açıyı çizerken arkadaşlar yapacak olduğumuz şey hemen bakın şöyle. Çok kolay bir şekilde anlatmak için yetmiş beş derecelik bir açı çiziyoruz. Nasıl? Öncelikle bir tane çizgi çizdik. Yani bir ışın çizdik. Başladığı yer belli, bit, bittiği yer belli değil. Gidiyor ama biz yine de belli bir noktaya hemen ne yaptık? Kenar olduğu için. Açımızın bir kenarı belli. İşte daha sonra açı ölçerimizi getirdik ve bakın köşeye koyduk. Köşe dediğimiz ne olacak? Tabii ki o bitişi belli olan e, kenarın arkadaşlar ya da ışının başlangıcı belli olan yer dediğimiz yeri köşe olacağı için ne yapıyoruz? Oraya koyuyoruz. Daha sonra arkadaşlar biz kaç derecelik açı çizmemiz gerekiyordu? yetmiş beş. Hemen buradan başlıyoruz. Bunu sıfıra koymuştuk. Başlıyoruz. on, yirmi, otuz, kırk buradan saydık. Kaç dereceye geldik? yetmiş beş. yetmiş ile seksenin arasında bakın. İşte şurası arkadaşlar nedir? yetmiş beş derecedir. Çizmiş olduk. Gördüğünüz gibi. Evet, kolay bir şekilde arkadaşlar hem açıları isimlendirmeyi hem açı çeşitlerini hem e, açıların hepsini arkadaşlar nasıl çizeceğimizi görmüş olduk.
Bunun arkasından bakın değişik örnekleri var, değişik sorular var. Bunları da yaparsanız arkadaşlar e, faydası olur. Konuyu daha güzel kavramış olursunuz. Bir dahaki dersimizde görüşmek ümidiyle hepinize iyi günler diliyorum.